Avrupa'nın en çılgın şovmeni Ceko şimdi de Lyon'da faaliyet gösteren Elif Restoran'a gidiyor. Bünyesinde birçok hizmeti barındıran işletme, düğün, nişan, toplantı gibi organizasyonların gerçekleştirilebildiği salonun yanı sıra türkü bar konsepti ve birçok damak tadına hitap eden restoranıyla misafirlerini ağırlıyor. Biz şimdi mikrofonu Ceko'ya bırakıyor ve işletme sahipleriyle yaptığı keyifli röportajı getiriyoruz ekranlarınıza.
Çekimlerimiz devam ediyor. Avrupa'nın en çılgın şovmeni Ceko. Arkadaşlar gerçekten en güzel yerdeyiz. Lyon'dayız ve şu anda da güzel bir yerdeyiz. Düğün salonunda. Ne diyoruz? Adana'ya gidek mi? Salonuna girek mi? Yanımızda kim var ki? Merhaba abi, ismin ne?
Merhaba İzzettin.
İzzettin. İzzettin abi o kadar seviliyorsun ya.
He, seviniyorum.
Abi seninle gurur duyuyorum abi.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Herkese yardım ediyorsun ya.
He, sağ ol.
Vallahi düğün salonuna geldi. Anlat bakalım abi, düğün salonunun güzel, hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kaç kişilik?
Ulan 400 kişiye yakın.
400 kişiye yakın.
Evet.
Her hafta düğün mü var abi burada?
Her hafta şu anda yeni başladığımız için var. Bayağı 6. ayda doluyuz. 5. ayda 3-4 tane düğünümüz var.
Abi çok güzel yerim var abi.
Evet, çok güzel, sağ ol.
Herkes mutlu.
Herkes mutlu.
Evet, eşi oluyorsunuz.
Evet, eşiyim ben. Ben de Elif.
İsminiz ne? Elif Hanım, şu kameraya bir bakalım, anlatın bakalım. Burada ne güzel bir organize yapıyorsunuz. Her hafta düğünlerimiz var.
Her hafta düğünlerimiz, eğlencelerimiz var.
Ha?
3 aydır açmışız. Baya güzel gidiyor.
3 aydır beri böyle güzel mekan açtın. İsmi ne buranın?
Aynen. Elif Restoran.
Yahu eşiniz sizi çok seviyor vallahi. Bütün paraları size yatırdı galiba.
Öyle.
<laughs> Şaka bir yana. Hocam şimdi bugün yılbaşı kutlayacağız.
Evet.
2020.
Evet.
Ayrıca neler söylemek istersin buradaki bütün Lyon'daki çevredeki insanlarınıza sizin? Hani müşterilerinize demek istiyorum.
Herkese sağlık, huzur, mutluluk, bol şans getirsin 2020.
Evet, dediğimiz gibi restorantımızda dönerinden tut, kebabından tut, pizza da var.
Pizza da var, lahmacun da var, pide de var.
Abi var ya, pizza harikamış vallahi böyle.
Harika, pizza güzel güzel yani.
Tam usul, tam yemekler.
Tamam.
Hocam ayrıca şimdi burada etleriniz geliyor, tertemiz geliyor, helal kesim.
Tertemiz, tertemiz yani. Helal kesim, hepsi kendi elimizden geçen şeylerdir. Yani biz kendimiz yapıyoruz.
Tamam.
Konca
Şimdi abicim buraya sırf Türkler gelmiyor, Fransızlar geliyor.
Fransızlarda bizim Fransız müşterimiz de var, Arap müşterimiz de var, Türk müşterimiz de var, hepsi var.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi teşekkürler ediyoruz ve gerçekten süper bir yerim var.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Herkes seni seviyor. Şu anda nereye çıkıyoruz?
Bara, Türkü bara.
Hocam şimdi neredeyiz tam?
Tam restoran bölümündeyiz. Öğlenleri restoran, buraya restoran olarak kullanıyoruz.
Burası kaç kişilik abi?
60-70 kişilik bir de üst katımız var restoran olarak kullandığımız.
Tamam, şimdi buraya her gün çorbasından tut, yemeğinden tut.
Çorbasından tut, yemeğinden tut, Adana'dan tut, kebaptan tut, plato çok çıkıyor.
Oo, size şimdi karışıklar, büftekler, pizzolar çıkıyor mu?
Hepsi çıkıyor bize.
Vallahi zamanımız olsa yerdik. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Ama başka zaman yiyeceğiz.
İnşallah.
Hocam şimdi buraya geldiklerinde mesela kına gecesi yapıyorlar mı yemek filan da?
Kına gecesi hepsini yapıyor. Yemek.
Kiralayabiliyorlar.
Kiralayabiliyor.
Arkadaşlar geldiğinizde 60 kişilik kına gecesi olsun, sünnet olsun, yaş günü olsun değil mi hocam?
Burayı da veriyoruz. Kınayı burayı da veriyoruz.
Salonda veriyorsunuz.
Salonu veriyoruz her salon.
Tamam. Abicim kısacası anlat. Burada kaç kişi çalışıyor restoranda?
Burada şu anda 8 kişi çalışıyoruz ama düğün günlerinde 13-14 kişiye çıkıyor.
Bir abi unutuyorduk. Neredeyse Süpermen gibi geldi. Abi ismin neydi?
İsmim Cemal Saper.
Evet abicim senin görevin ne ya?
Müzisyenlerimiz her hafta yeni yeni sanatçılarımız geliyor.
Geli.
Sürprizler.
Geli.
Devamlı geliyor, geliyor.
Geliyor. Evet abicim sürpriz sanatçılarımız gelecek. Yukarısı aile. Aile.
Aileli.
Evet.
Evet. 10 numara.
10 numara.
Herkes memnun.
Arada sırada sen de sahneye çıkıyormuşsun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hangi şarkı söylüyorsun?
Her telden.
Hangisi mesela?
Ankara, İstanbul, her telden.
Ha söyle o zaman bir tane Adana'ya gidek mi? Patlat.
Adana'ya gidek mi? Şalvarını giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hele kardeş gel gidek.
Hele kardeş.
Gidek gidek kalk gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana güzel derlerle, heye kardeş kalk gidek.
Son olarak da herkese yeni yılı kutla.
Herkesin yeni yılını kutluyorum. Öncelikle sağlık, mutluluk.
Evet öncelikle sağlık, mutlu, el salla çıkıyoruz abi. Salla salla. Sallasana baba.
Selamlar.
Salla.